Ayran ve helva ikram edildi. Olimpiyat altınına ulaşan Aslı Çakır Alptekin hayalindeki beyaz gelinliği de giydi dün akşam. Olimpiyat hazırlıkları nedeniyle ertelenen düğüne Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Çifte mutluluklar dileyen Başbakan olimpiyat şampiyonundan da üç çocuk istedi.
Doğru geliyor. Aslı altın, Gamze gümüş madalya alıyor.
Olimpiyatlarda bin beş yüz metrede altın madalya kazanan Aslı Çakır Alptekin, iki buçuk yıl önce evlendiği eşi ve antrenörü İhsan Alptekin'le nikah tazeledi. Üsküdar Evlendirme Dairesi'nin bahçesinde yapılan düğüne Başbakan Erdoğan'ın yanı sıra eşi Emine Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç da katıldı. Başbakan Erdoğan düğün töreni öncesinde İhsan Aslı Çakır Alptekin çiftiyle bir süre özel görüşerek tebriklerini iletti. Aslı Çakır Alptekin düğününün gecikmesini ise şöyle açıkladı.
seksen bin seyircinin önünde İstiklal Marşımızı okutmak için bugünü erteledik.
Başbakan Erdoğan ise çifti böyle kutladı.
İstiklal Marşımızı bize farklı bir heyecanla dinlettiler. Ve erteledikleri bu düğün merasimini de bugün hem antrenörü artık bundan sonra hem beyi olarak çok daha farklı bir heyecanla inşallah sürdürecekler.
Başbakanın çiftten bir de isteği vardı.
En az üç tane diyorum. Çünkü bu atletlere de çok ihtiyaç var. Atletler atletler meydana gelmesi lazım.
Erdoğan çifti daha sonra Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı'nın oğlunun düğünü için izin isteyip salondan ayrıldı.